Burada Aydın Hoca'nın Ereğli rıhtımında, Ereğli Limanı'nda bir dev bir yapıtı. Süper olmuş. Burası Ereğli. Burada Taşbaşı herhalde. Çok güzel bir fotoğraf. Alaplı'nın Taşbaşı Mahallesi. Burası da Karşıyaka Mahallesi. Petrol Ofisi'nin arkası. Çok güzel bir tablo. Yine burası Alaplı'nın belediye, belediye çay bahçesinin önü. Aydın amca, burası bir balıkçı kenti olduğu için genelde manzara, doğa, deniz manzaralarına önem vermiş. Bu da mısır taşıyan bir köylü kadın. Burası da Çekirdek Tepesi, Alaplı. Bu da yerel fistanlarını giymiş köylü kadınlar. Bu da buyur abi.
Şey, resim çekiyorsun değil mi? Neyse işte.
Evet abi, video çekiyor.
Ha, video mu çekiyorsun?
Çocuk kompozisyon hazırlayacak da.
Yok, ben Alaplı'ya özgü göster resim var mı onu sormak istedim de.
Var. Alaplı özgür resim var. Ben size şimdi şu bitsin de göstereceğim abi. Bu adam da Halil Posbıyık'a benziyor. Burası da Alaplı Genel Müdürü Erdem Baba.
Burası da.
Ha, satılıyormuş abi bunlar.
Evet.
Kaç para?
Hmm. Alaplı liman girişi. Bu da Ada Vapuru İstanbul. Bu da
Evet.
süper. Bu da suda koşan atlar denizde. İki tane öküz ve öküz arabası. Öküz arabasıyla sapını samanını taşıyan köylüler. Bu da aslan, kaplan. O da dalgada yüzmeye çalışan iki çocuk. Burası bu da yanmış bir ev. Bu da Alaplı bin dokuz yüz otuzlu yıllar. Karşıyaka genel görünümü. Karşıyaka'da hiç ev yok. Gördüğünüz gibi bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Karşıyaka'da hiç ev yok. Konaktan çekilmiş bir resim karesi.
Evladı orası yıkılsa da yani genelde şey fotoğraflarla. Ya bunu kafasından çizmiş. Bazıları belli oluyor.
Bu da torun. Bu da bir kış portresi. Bu da Bolu'da bir ev. Burası Bozhane Hamamı, Ereğli. K T S Ereğli Bozhane Hamamı. Aradan yıllar geçer, yıkılır. Eski halini unutmamak lazım. Bu da Bandırma Vapuru. Mustafa Kemal Atatürk'ü Samsun'a ayak bastıran gemi. Bu da kahve dağıtan, kendisini istemeye gelen bir kız. Ne kadar mutlu kahve seçerken istemeye geldiler beni diye çok mutlu. Güler bir şekilde.